Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan bir Brawl Stars videosuyla sizi karşılıyorum. Ya şimdi burada ne yazıyor okumayacağım. Çünkü canım istemiyor. Yani. Günlük hediyemizi alalım.
Ya duygusal sırası tamamlandı. Tamamlandı mı?
Ya bu ne koyacaksa yeter. Ses, ses çıkarmazsan da olur. Ya şimdi arkadaşlar burada şöyle Rico'yu seviyorum. Çok iyi. Bunda böyle bir şey var mı? Buna bakacağım. Bir dakika burayı bir keseyim ben. Arkadaşlar şimdi bu benim gözüme güzel geldi. Bakın bu.
Hayır.
Ama bu daha güzel geldi.
O zaman camdan dur.
Bak bu daha güzel geldi.
Anne ama yatağına düşeceğim.
Sanırım dayanamayacağım. Aldım bunu ya. Çok güzel.
Dikkatli olayım.
Aldım. Aldım aldım aldım. Aldım.
Nasıl oldu biliyor musun?
Yok ya buradan bakmıyorduk ona. Heh, direkt.
I do not come in peace.
Gir bakalım.
Anne geliyorum. Dur bir saniye. İki dakikada bir şey olmasın. Ben bunu koltuğa koydum.
Bakalım. Ah şurada.
Halıları da koltuğa koyalım. Tamamdır, geliyorum.
Evet. Başlayalım.
Ha.
Dın dırın dırın.
Ready for battle.
Very Popaito.
That was painful. Sadness.
Yani başlar başlamaz da insan ölmez.
Ready for battle. I am not sorry.
Melody. Ben onu tekte öldürürüm. Ama seni öldüremem. Öldürürmüşüm.
That was
Hayır gelme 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 gelme. Olmaz ya sen olmaz.
sadness.
Ya sen niye geldin? Ama ben senden ölürüm.
I do not come in peace.
Gelme. Vurma vurma vurma.
That was painful. I am ridiculously
Bak sen o. Niye ben ölüyorum?
ready for battle.
Ya ver potato ne ya? Potato.
That was painful.
Hoppala.
I am ridiculously amazing. That was painful.
Gelme gelme gelme. Yani bir de böyle tam kupayı alacağım zaman doğuyorlar ya.
I do not come in peace. That was painful.
Ben sizin topunuza müdahale ederim. Doğacaklar, doğacaklar, doğacaklar. Aa, biri doğdu bir de. Aa, ikisi de doğdu. Ben de bastım, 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 bastım.
That was painful. I am ridiculously amazing.
Bakalım neyden görevimiz var. Ben Darryl ile daha iyi oynuyorum. Hepsini karşılaştırırsak.
Golden Shimmering Tippers. one hundred percent certified pirate. one hundred percent certified pirate.
Gelme. Ay. Abi çok iyi oynuyorsun. Çok akıllısın ya.
Certified pirate.
Hop. Vallahi. Bir şey mi edebileceğim bana? Edebilecek miyim?
Ho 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 ho!
Zeyno mu? Neyse ya. Ne oldu? Video kendi kendine durdu.
Party on the poop deck! Ho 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 ho!
İddiasına girerim ki bu video en fazla on beş dakika olacak. Videonun sonunda hatırlatmasını yaparım. Eğer iddiayı kazanırsam abone olacağım. İddiaya giriyor musun? Bekliyorum. Kararını ver. İddiaya giren varsa tekrar bir daha iddiadan çıkamaz, haberiniz olsun. İddiadan çekilemezsiniz yani. Bekliyorum. Süre doldu. Şu an katılanlar katıldı ve bir daha çıkamaz. Yani katılanlar bir daha çıkamaz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim de sonra demeyin. Ama ben iddiadan çekilmiştim, etmiştim diye. Bir maç daha yapalım.
Ho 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 ho!
Ya. Hasar verme görevimiz var mı acaba?
Certified pirate.
<laughs> Yemeyelim, malını yerler.
It's all about boats and booty.
Ne oldu?
Victory!
Promosyon Pro M bir kupa çaldı. Maç bitti.
It's all about boats and booty.
Super rare.
Ama burası neden bu kadar güzel görünüyor ya? Çok güzel görünüyor ya. Çok güzel. Kupa kutusu mu? Ne? Şu an en çok kupa hangisinde? En çok kupa? En çok kupa sende mi? Tamam o zaman seninle oynayacağım abi. Kaç kupasın sen? He, biraz zor. Biraz zor. Ne? Hayır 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 hayır. İddiaya, iddiaya katılanlar için en az en fazla üç dakika içerisinde bitirmem lazım. Bir dakika ya. <laughs> Aha kesin biri doğacak. Ya. Kit öbür hesabımda vardı değil mi? Acaba bu öbür hesabım hala duruyor mu? Kral. Daha kral yazmayı bilmiyor.
Ultisi boşa gitti. İşte gerçek kral. Tahmin yapma. Aa. Ne oldu? Bütün çerezleri kabul et. Neyse. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye. Bye. Bye bye. Arkadaşlar bay bay. on beş dakika olmasını bekliyorum. Son beş, dört, altı, be, boş ver Çınar. Sen geri, geri sayım yapma. Bay bay.